Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Yiğit. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, Marvel Future Fight oyun, e, oyunda güncelleme geldi. Tabii ki de e, bu güncelleme esasında etkinlikler geldi. Ve iki tane karaktere kategori dört özelliği geldi arkadaşlar. E, birincisi GLADIATOR. İkincisi ise e, Beta. Nerede bu Beta? Evet, burada. Beta Ray bir karakterimizde kategori dört özelliği geldi ve kostümler geldi arkadaşlar. Biz e, her kategori dört karakterlerimizi biz kostümünü aldık. Biliyorsunuz diğer e, bir önceki videolarımı iz, izlediyseniz bilirsiniz. Bunları da kategori dört yapmasak bile kostümünü alacağız arkadaşlar. İlk baş e, Beta Ray'ın kostümünü alırım. Şöyle e, kaç kristalmiş o? bin elli kristal. Hem kategori dört özelliği geldi. Kostüm özelliği de süper kötü tarafından gelen temel hasarı yüzde otuz beş kadar arttırır diyor. bin elli kristal alırım arkadaşlar bunu. Tamamdır. Diğer karakterimiz GLADIATOR. Bunun da e, kostümü kaç kristalmiş? bin beş yüz kristal. Bu niye pahalı abi? Bunun özelliği ne yani? Hmm, yüzde on beş arttırır. Hedefi kaçırma oranının yüzde otuz beş kadarını yok sayar. Enteresan. bin beş yüz kristali karşılığında alırım arkadaşlar. Aslında hiç almamız gerekiyor. Çünkü bunun kategori dört yapmayacağız. İlk tane karakterimizi kostümünü aldık. Değerlendirmiş bulunduk yani. Başka şurada bir tane daha göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar sizlere. Günlük otuz biyometrik al diyor. Bu etkinlikte vermeyecek miydi abi bunu bir etkinlikte? Ben öyle hatırlıyorum yani, bir etkinlikte onun biyometriğini almamız gerekiyordu. Ben baktığım zaman öyle biliyorum yani. Yanlış mı biliyorum yoksa? Bir yerden etkin şey yani bir yerden onun biyometriğini vermesi gerekiyordu arkadaşlar. Buradan vermeyecek miydi? Bir yerden verecekti herhalde ya. Cık. Abi yok böyle bir şey ya. İki tane kartlarımız var. Tek iki tane kartlarımız var arkadaşlar, açamadık. Neyse. Konumuzu dönelim arkadaşlar. Ee, yeni biliyorsunuz e, e, bu güncellemede oyuna kategori dört yapma etkinliği var burada. E, bu yeni geldi. Ve indirimli bir şekilde yapabiliyorsunuz e, karakteri. Ben bunda şey seçtim. Magneto seçtim. Çünkü Magneto e, gördüğünüz gibi hesabımda kategori dört değil. Magneto'da bir kategori dört yaparım arkadaşlar. Şöyle, size şöyle göstereyim. Ekipmanını indirimli bir şekilde yüzde kırk indirimli bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Hatta ben şöyle göstereyim size. Evet. Birinci karakteri yüzde kırk. Eğer ki sizin ihtiyacınız olan karakter yoksa burada Yani ihtiyacın olan kartlar yoksa, çünkü bütün kartlar yok arkadaşlar burada. Bütün kartlar yok. Belirli bir kartlar var seçmeniz gereken. Ben şu an seçtiğim için gösteremiyorum sizlere. Eğer ihtiyacınız yoksa bekletin. Yani burada seçmeniz gerek yok. Bir başka bir güncellemede güzel bir karakter gelir, sağlam bir karakter gelir ve herkes o karakteri kasar. Ne yaparsınız? yüzde kırk, yüzde kırk indirimli bir şekilde e, karakterimizi kasmış e, bulunursunuz burada. Ben Magneto sağlam olduğu için ve bende ol, kategori dört olmadığı için ben Magneto'yu seçtim arkadaşlar. Şimdi indirimli bir şekilde görelim. Bakın. Çok güzel abi ya. yüzde kırk indirimli bir şekilde yapacağız abi. Evet. Şöyle bir geliştirelim arkadaşlar. Bakalım malzememiz yetecek mi? Yeter, yeter tabii. Dünya kadar malzeme var. Hatta buradan iki üç tane kategori dört yapabiliriz yani. Şimdi yaptık birinci ekipmanı. İkinci ekipmanımızı da yapalım. Yani sizin e, eğer karakterin ihtiyacınız yoksa başka güncelleme, gelecek olan güncellemede sağlam bir karakter geldiği zaman en azından yüzde kırk indirimli bir şekilde e, karakterinizi yüzde şey e, kategori dört yaparsınız. Yani hemen seçmeniz gerek yok eğer bir kategori dört karaktere ihtiyacınız yoksa. Zaten listede sağlam kartlar üç dört tane var. Diğerleri yapmanız, kasmanız gerek yok. Birincisi tabii, tabii ki de Magneto. Çünkü gerçekten sağlam bir karakter. Evet, bunu yaptık. Evet, şimdi yetenekliyi de yapalım abi şöyle. Bu yetenekli yaparken bir indirim uygulanmıyor arkadaşlar. Yine aynı ma- malzeme gidiyor. Yani şu malzemeden gidiyor. Yaşam tohumu. Şu an bunda bir indirim görmedim ben. Yani enteresan. Bunda da bir indirim olsaydı güzel olurdu. Şimdi yaptık, ne yaptık? Geliştirme kaldı. Basıyoruz abi geliştirmeye. Evet. altı yüz, dört yüz seksen, üç yüz, pardon dokuz yüz. Şöyle yapalım abi. Güzel.
Mükemmel. Tabii ki de ses yoktu arkadaşlar. Çünkü e, oyunun sesini kıstım. Şimdi Magneto'yu yaptık. Kategori, kategori dört. Şimdi bakıyoruz abi. Şimdi ikinci de kaçmış? İkinci de yüzde yirmi beşmiş. Üçüncü de yüzde yirmi beş, dördüncü yüzde yirmi beş, beşinci yüzde yirmi beş. Şimdi listeye bak, bakacak olursak burada bakıyoruz arkadaşlar. Mesela Luna Snow var, şey var. Aslında Luna Snow yapsak daha iyi olur ama e, burada Luna Snow yapabilirsiniz. Kaptan Marvel yapabilirsiniz. Örümcek gibi, yani Luna Snow'un son kostümü yoksa e, Örümcek gibi'ni yapabilirsiniz. Hediye yapabilirsiniz. Yani burada e, yapacak karakterler bir, iki, üç, Magneto'da dört. dört tane karakter var yani. Diğerleri yapmanızı e, önermiyorum ben. Kendi düşüncem tabii ki de bu. Ben şu an seçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu da Wolverine olsaydı Wolverine seçecektim. Şimdi e, Wolverine girelim. Wolverine dövüşçü. Bir dakika. Malzememiz e, malzememiz yeterli olur mu diye düşünüyorum. Yeterli olur. Tabii ki de. Aynen. Oo, dünya kadar malzeme var. Şu Wolverine'i de yapayım diyorum arkadaşlar ben ya. Şu Wolverine de aradan çıksın diyorum yani. Ekipman seviyesini atlat diyorum abi. Wolverine'de bu videoda Wolverine'de şey yaparım. Logan'ı da yaparım yani. Kategori dört en azından iki karakteri kategori dört yapmış oluruz. Evet. Malzeme bakıyoruz. Yeter. Çok güzel. Sizler tabii ki de e, seçici, yani indirimli kategori dört, eğer kategori dört e, varsa hani hepsini yaptıysanız seçmeniz gerekiyor tabii ki de. Az önce dediğim gibi. Bekletin abi. Hani o iş indirimi bekletin elinizde. Abi on sekiz defa on altı defa bitirdin bizi Wolverine ya. Keşke sana başlamasaydık vallahi ya. Sen bizi mahvettin abicim ya. <laughs> Gerçekten dünyanın malzemesi, malzemesi gidiyor herhalde. Ben ölü... Şuna bak. Ha iki kez çok güzel. Beş kez çok güzel. Devam et böyle. Devam et. Oha. Oha. yirmi bir kez. Bu nedir be abi? on üç kez. Gerçekten malzemenin içinden geçti yani. Diyebiliriz. Altınımız da sıkıntı arkadaşlar. Altınımız da bitti ya. Gerçekten şu üç dört ayda bir nokta sekiz bir milyar sekiz yüz milyon alt, altın vardı. bir milyon altın gitti yani. Evet. Son, son ekipman mıydı bu? Aynen. Şimdi yetenekler de var. Onları da fullleyelim.
Aynen arkadaşlar bakın. Az önce indirimli varmış yaşam tohumunda. Az önce Magneto yeteneğini geliştirirken iki yüz elli yaşam tohumu gidiyordu. Burada üç yüz on gidiyor arkadaşlar. Yani altmış indirim, yani o da altmış tane yaşam tohumu az yani tabii ki geldi. Evet. Tabii ki de indirimli var arkadaşlar. Bütün malzemeler indirim kullanabiliyorsunuz orada. Pardon, ben bunu zaten birer tane yeteneği geliştirmişim. O yüzden yok da aynen indirim var. Evet. Geliştirme de yapıyoruz abi. Buradan gidiyor. bin iki yüz gidiyor. bin gidiyor. bin sekiz yüz gidiyor. Oo, ta, malzememiz attı bile. Evet. Huzurlarınızda Wolverine. Kategori dört. <laughs> Nice. Güzel. İyi. Gerçekten güzel yani. Evet. Ne oldu burada? Bir dakika, bir şey diyeceğim ya. Aynen. Şimdi bakıyoruz abi. Aslında ben diyorum ki e, arkadaşlar malzememiz varken biz çevikle çevik karakteri, yani burada Luna Snow'u da kategori yapmamız yok mu bu videoda? Mükemmel olmaz mı sizce? Gerçekten mükemmel olur arkadaşlar. Biz çeviği de ekipman seviyesine atlatalım. Dur bakayım malzememiz yeterli mi? Abi beş bin yüz yirmi dokuz e, Fethi'nin ruhu var. Fatih'in ruhu var. Şimdi bir dakika durun. Burada bir şey var arkadaşlar. Şimdi biz burada ne yapıyorduk abi? Buradan alabiliyoruz biz burada. Marketten e, buradan yapıyor muyduk biz onu ya? Evet. Buradan malzemeden şuradan e, o bayağı bir bitmiş. İki tane alalım abi şuradan. altı yüz tane gelsin abi. Başka ne alabiliyorduk biz bunu? Şimdi gelelim abi. En azından diyorum şunu, yani Luna Snow'u buradan gelelim abi. Şuraya. Buradan Luna Snow'u seçelim. Daha indirim olsun diye. Luna Snow'u seçtik ya. Luna Snow yapacağım arkadaşlar ben. Evet. Üçüncü katı geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Güzel. Şimdi yüzde yirmi beş buradan. Tamam, nasıl olsa yüzde kırk indirimimizi kullandık. yüzde kırk indirim kullanmasaydık eğer seçmezdim. Şimdi üçüncü. Bu videoda üçüncü. Kategori dört tabii ki de Luna Snow. Hemen bunun ekipmanını geliştirelim arkadaşlar. İnşallah yeter. İnşallah yeter. Yetmezse çok büyük sıkıntı yaşayacağız.
Fazla yeme. Lütfen rica ediyorum. Abi on dokuz yeme ya. Yesin yani. Malzememiz yesin. Yani abi şimdi diyebilirsiniz yorumlarda. Abi niye örümcek kıvını e, yapmadın? Kategori dört. Çünkü Luna Snow'un sende son kostümü yok. Ya da bir defa geliyor son kostümü arkadaşlar Luna Snow'un. Geldiği zaman da tabii ki de alacağız Luna Snow'un kostümünü. Yoksa da geçtirmezdim yani. Hem karakteri ben seviyorum yani. Sevdiğim için geçtiriyorum. Ve sağlam bir karakter. Beta'ya çeviklerde, çevik kadınlarda beta. Çok gitmiyor mu malzeme? Evet. Son mu malzememiz var? Veya bir malzeme gitti arkadaşlar. İnşallah malzememiz yeter. Abi onu, indirim, o indirim olması çok güzel bir şey arkadaşlar burada. Gerçekten on numara. Evet. Bizi Wolverine mahvetti arkadaşlar. Şimdi yetenekleri gelelim. Bu yetenekleri de hemen şöyle bir yapalım. Bakın iki yüz elli gidiyor. Az önce Wolverine'de üç yüz on gidiyordu. üç yüz altmış mı? Pardon. Yani üç yüz on gidiyordu arkadaşlar. Bu da bir ayrı bir olay yani. Burada daha az gidiyor. Evet. Şimdi huzurlarınızda Luna Snow. Kategori dört. <laughs> Evet. Bakalım malzememize. bin yüz yirmi beş gidiyor. Çok güzel ya. Malzememiz tam yetti arkadaşlar. Güzel. Evet. Bir videoda hop. Mükemmelsin ya. Gerçekten bir videoda üç tane karakter kategori dört yapmak gerçekten bayağı bir malzeme. Tabii ki de indirim, indirimler de sağ olsun. Evet. Şimdi bakıyorum abi. İkinci gitti. Üçüncü de yüzde yirmi beşmiş. Tabii ki ben şu an seçmeyeceğim. Çünkü malzememiz bitti abi. Ne yaptık arkadaşlar bu videoda? En başta Magneto yüzde kırk indirimli e, olarak kategori dört yaptık. İkincisi indirimli olmadan Wolverine yaptık kategori dördü ve Wolverine malzemenin içinden geçti. Bayağı bir malzeme gitti. Üçüncü ise yüzde yirmi beş indirimli Luna Snow'u kategori dört yaptık. Şimdi daha sonra ne yaptık arkadaşlar bu videoda? Gladiatör'ün kostümünü aldık. E, bin beş yüz kristal karşılığında.
Tonus kostümünü aldık. Ve daha sonra da Beta Ray Bill'in kostümünü aldık bin elli kristali karşılığında. Tabii ki de bunları da tabii ki de inceleyeceğiz. Şimdi bakıyoruz hesabımıza. Başka hangi kartla kategori yapabiliriz diye. Yani malzememiz olunca iki defa yanlış tuşu bastım. Evet. Bakıyorum Kaptan Marvel olabilir. Hela olabilir. Şimdi çoğu arkadaş dedi, ya kardeşim sen niye Örümcek gibi kategori dört yapmadın? Ama öyle icap etti arkadaşlar, kusura bakmayın. Mystique olabilir. Burada Hela, Kaptan Marvel. Örümcek gibi de olabilir aslında. Bunlar da olabilir arkadaşlar. İndirimli bir şekilde olarak. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu nasıl buldunuz? Umarım hoşunuza gitmiştir. Gelen kalan malzememiz de bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir malzememiz gitti. Gerçekten sıfırlandık diyebiliriz ama olsun. Yeni malzeme birikir. Bu videoda budur olsun arkadaşlar. Başka oyunların videosunu kanalımdan bulabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.